Merhaba bilim hayranları. Starbase Kozan bilim haberlerine hoş geldiniz. Çin ay'da üs kuracağını açıkladı. Blogdaki Çin ay'dan helyumu çıkaracak yazısında ve önceki yayınlarla videolarda anlattığım Çin ABD uzay yarışında yeni bir viraj aldık arkadaşlar. ABD'nin 2030'dan önce Ay'a tekrar insan göndermeye yönelik Artemis programına cevaben Çin de en geç 2032 yılında Ay'da bir üs kuracağını duyurdu. Sonuçta Ay'dan maden çıkarıp dünyaya getirmek söz konusu. Bunu önceki Artemis seferi videosunda anlatmıştım. Çin Ay'a ilk kez 2007 yılında gitti. Chang'e 1 uydusu Ay yörüngesine girdi. Chang'e 3, 4 sondaları hep yumuşak iniş yaptılar. Özellikle Chang'e 4 Ay'ın güney kutbundaki Aitken havzasına indi. Aynı zamanda Ay'ın uzak yüzüne inen ilk araç oldu. Sonuçta Ay'ın güney kutbundaki kraterlerin dibinde su buzu bulundu. 2020'de Ay'a inen Chang'e 5 ise Sovyetler Birliği'nin 1976'daki Luna 24 seferinden bu yana Ay'dan toprak örnekleri getiren ilk uzay aracı oldu. Çin Ulusal Uzay Dairesi bu haftaki açıklamasında yakın gelecekte Ay'ın güney kutbunda bir üs kuracağını duyurdu. Çin genellikle kapalı kutudur ama tüm dünya ülkeleri gibi sanırım Türkiye hariç 5 yıllık kalkınma planları duyurur. Bu seferki planda Ay'da küçük bir robotik üs kurmak var. Chang'e 7 ve sonrasında Ay'ın güney kutbuna inecek sondalar Ay'dan oksijen, su buzu, maden çıkarma gibi demolar yapacaklar. Her şey yolunda giderse 2030 gelmeden taykonotlar Ay'a inecek ve 2030'ların ilk yarısında da insanlı bir üs kuracaklar. Bize su gerektiği için insanlı üslerin de Ay'ın uzak yüzünde ve güney kutbunda kurulması mümkün. En azından birinin. Bekleyip göreceğiz. Ama Çin uzay yarışında ABD'nin tam ensesinde koşuyor. Yarın yeni bölümde görüşmek üzere, bilimle ve sağlıcakla kalın.